Bu dersimizde kart okuyucular nedir konusuna değineceğiz. Kart okuyucular elimizde bulunan hafıza kartlarını rahatlıkla bilgisayar ortamında kullanabileceğimiz aparatlardır, ekipmanlardır. Bunlar fotoğraf işiyle uğraşıyorsanız mutlaka bir tanesini yanında bulundurmanız gerekiyor. Çünkü fotoğrafları fotoğraf makinesinden sonra bilgisayar ortamına aktarmak için istersek direkt fotoğraf makinesini bilgisayar ortamına bağlarız ve sanki fotoğraf makinesi kart okuyucuymuş gibi davranır ve kendi içerisindeki kartı bilgisayarınızda bilgisayara takılı bir hafıza kartı gibi gösterir ve fotoğraf ve videolarınızı aktarabilirsiniz. Diğer taraftan elinizde birden çok hafıza kartı varsa ve bilgisayara fotoğraf makinesini bağlama imkanınız yoksa veya bağlamak istemiyorsanız mutlaka bulundurmanız gereken ekipman kart okuyucudur. Ve ekranda gördüğünüz gibi farklı tiplerde kart okuyucu olabilir. Bütün kart okuyucuları destekler genelde bütün kartlar, kart okuyucular. Çünkü temelde en çok kullanılan kartlar 3-4 çeşit kartlardır. Bunlardan en çok bilinen ve DSLR makinelerde en çok kullanılan SD kart dediğimiz hafıza kartlarıdır. Fotoğraf makinelerinde belli oranda küçük de olsa test çekimleri yapmak için kendisinde sabit bir hafıza bulunabilir. Örneğin 128 MB ya da 64 MB gibi kendi içerisinde hafıza bulunabilir. Fakat bunları kullanmak çok doğru bir davranış değildir. Bunları full doldurduğunuz andan itibaren makineyi kitlemeye kadar, makinenin kilitlenmesine kadar iş gidebilir. Bunun için ki yeterli değildir zaten, mutlaka bir hafıza kartı, genelde SD kart dediğimiz SD kartı alır ve fotoğraf makinemize taktıktan sonra rahatlıkla fotoğraflarımızı çekip fotoğraf makinesinin SD karta bunu kaydetmesini sağlayabiliriz. Bu işlemden sonra bilgisayar ortamına aktarabilmek için mutlaka bilgisayarda bir SD kart girişinin olması gerekir ki günümüzde ortalama olarak bu SD kart girişi olsa da çoğu bilgisayarda SD kart girişi hala standart değil. Bu sebeple bir SD kart okuyucu, SD kart olarak kastettiğimiz daha genellersek çok daha doğru olacak. Hafıza kartı okuyucu kullanmak çok daha pratik ve mantıklıdır. Çünkü farklı zamanlarda farklı türde kartlarda okumak, bilgisayar ortamında okumak zorunda kalabiliriz. Bunun için kart okuyucu almamız yeterli olacaktır. Bilgisayara USB ortamından takılır ve üzerinde her tür kartın girişi olan farklı boyutlarda alanlar bulunur ve ilgili kartınızı bu alanlara yerleştirdikten sonra bilgisayara USB disk gibi, flash disk gibi takılı Takılıymış gibi kullanabileceğiniz bir araç. Açıkçası fotoğrafla çok fazla uğraşmayan, hatta hiç uğraşmayan kişilerde çok fazla yoktur. Bir ara çok fazla kullanıldığını hani çevremde görüyordum. Fakat son zamanlarda artık bilgisayarlarda, özellikle notebooklarda, laptoplarda bu kart yerleri olduğu için bu tip kart okuyucular çok fazla görünmüyor. Fakat ilk çıktıklarında çok fazla iş görüyorlardı. Çünkü hafıza kartları hayatımıza girmişti fakat bilgisayarlar bunun için uygun girişleri sağlamıyordu. Bunun için mutlaka bir kart okuyucu almak gerekiyordu. Kart okuyucuların avantajlarından bir tanesi de neredeyse bütün kartları destekler ve okurlar. Bilgisayardakiler bu kadar geniş olmasa da kart okuyucular genelde bütün kartları destekleyen yapıya sahiptir. Yani bir fotoğrafçının mutlaka çantasında olması gereken bir ekipmandır.